Merhaba arkadaşlar. A L K Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Adobe Illustrator'da şöyle girişimizi yapalım önce. Adobe Illustrator derslerini anlatacağız arkadaşlar. Şöyle buradan gördüğünüz gibi burada yeni dosyalardan A dört kartpostal orta kayıp şeklinde ayarlayabiliriz. Ve diğer hazır ayarlara tıklayalım. Buradan ise kayıtlı, mobil, web, baskı, film ve video şeklinde veya resim illüstrasyon şeklinde görebiliriz. İlk önce şöyle bir e, üst panelde anlatımlara başlayalım. Üst panelimizde dosya, düzenle, e, nesne, yazım, seç, efekt, görünüm, pencere ve yardım şeklinde görebiliriz. Şöyle dosya diyelim. Buradan bu şekilde yeni, şablonda yeni, aç şeklinde buradan istediğimiz gibi görebiliriz. Şöyle düzenleden de görebiliriz buradan. Kopyala, yapıştır, öne, arkaya ve yerinde yapış şekli görebiliriz. Ve nesne kısmında ise buradan bu şekilde, yazımda bu şekilde. Biz yine ortaya tıklayalım. Şöyle yapalım. Ardından buradan şöyle ilk dersimizde seçim aracı anlatımlara başlayalım. Şöyle dikdörtgen yapalım. Buradan seçip bu şekilde yukarı aşağı, aşağı yukarı şeklinde ayarlayabiliriz veya şuraya koyalım. Yine buradan bu şekilde yukarı aşağı aşağı yukarı şeklinde ayarlayabiliriz.
Buradan bu şekilde aşağı yukarı, yukarı aşağı şeklinde ayarlamasını yapıp buradan da şöyle renk değişimlerini yapabiliriz. Şöyle yukarı aşağı aşağı yukarı şeklinde ayarlamasını yapıp ve buradan da renk değişimini istediğimiz gibi yapabiliriz. Şöyle alalım üstte. Buradan renk değişimi yapıp aşağı yukarı yukarı aşağı şeklinde ayarlayabiliriz. Yine mesela şunu silelim. Şuradan silelim. Bir de yıldızla gösterelim. Şöyle yıldızımızı yapalım. Şuradan seçim aracımızla buradan bu şekilde istediğimiz gibi yıldızın şeklini ayarlayıp e, yer değişimi yapabiliriz. Şöyle şöyle. Buradan bu şekilde renk değişimlerini yapıp şöyle ortalayalım. Şöyle yapabiliriz. Yine kontürü buradan arttırabiliriz. Ve renk değişimini buradan yapabiliriz. Yine buradan seçip şöyle renk değişimi yapabiliriz.
Şuradan bu şekilde yapabiliriz. Yine renk değişimi de yapıp şöyle yukarı alabiliriz. Şimdi diğer bir şekilde aracımızı anlatmaya başlayalım. Diğer bir aracımız ise doğrudan seçim aracı. Doğrudan seçim aracımızın kısa yolu aha şöyle seçelim. Ve şöyle bir şekil yapalım. Şöyle ortalayalım. Ardından şöyle doğrudan seçim aracıyla buradan seçip böyle istediğimiz gibi şöyle ve böyle şöyle bu şekilde uzatabiliriz. Ve yine aynı burayı da bu şekilde uzatabiliriz. Ve tıklayıp renk değişimlerinde bu şekilde istediğimiz gibi yapabiliriz. Evet, e, bu videomuzda doğrudan seçim aracından da bahsettik. Şimdi bir sonraki videomuza geçelim. Şöyle tıklayalım. Kalem aracımıza tıklayalım. Kalem aracımızın kısa yolu P. Şöyle seçelim ve ekranımıza şeklimizi yapalım. Şöyle buradan Ve buradan istediğimiz gibi yapabiliriz. Ve şöyle topluca seçip buradan renk değişimlerini yapabiliriz. Evet, bu videomuz bu kadardı. A L K Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.